Herkese merhabalar. Yeni bir teknoloji videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda konu yine bilgisayarlar olacak, donanım olacak. Hatta bilgisayardaki en kritik donanımdan bahsedeceğim. Bugün konumuz anakartlar. Bugünkü videomun konuysa Aorus marka bir anakart olacak. Hem de çok güzel bir anakart olacak. Bu arada baştan belirteyim, Aorus markası aslında Gigabyte'a ait. Gigabyte'ın üst segment ürünler için geliştirdiği, piyasaya sürdüğü, lanse ettiği yeni bir marka. Yani ayrı firmalar değiller. Bazıları Aorus'u piyasaya yeni girmiş bir Çinli firma zannediyor ama Aorus markası aslında Gigabyte'a ait. Bugünkü videomun konuğu da gerçekten de bu marka altında satılan en güçlü Intel anakartlarından biri. Bugünkü videomuzun konusu Aorus Z390 Master anakartı. Hatta anakart şu anda elimde, resimlerini göstereceğim ama anakartı özellikle elimde tutup göstermek istiyorum çünkü bunu yapmamın çok önemli bir sebebi var. Öncelikli olarak Z390 Master gerçekten benim şu güne kadar elime aldığım, tuttuğum en ağır anakart diyebilirim. Gerçekten de ortalamanın çok üstünde bir ağırlığı var bu anakartın. Bunun da iki temel sebebi var. Birincisi, anakartın arka tarafında gördüğünüz gibi full bir metal kaplama var. Metal bir plaka var. Kart çok ağır olduğu için, üzerindeki bileşenler de çok ağır olduğu için PCB'ye zarar gelmesin diye Gigabyte mühendisler arka tarafa bir plaka koymuşlar. Bu aynı zamanda anakartın soğutmasına da olumlu bir katkıda bulunuyor. Gerçekten soğutmaya da dolaylı yoldan olumlu bir katkıda bulunuyor. Bu anakartı elimde göstermemin diğer sebeplerinden biri de kartın şu güne kadar gördüğüm en güçlü soğutma sistemine sahip olması. Zaten Gigabyte mühendisleri de bu konuda oldukça iddialılar. Bu anakartla aynı segmentteki diğer rakiplerine göre bu anakartın %30 civarı daha serin çalıştığını iddia ediyorlar. Ki bu da günlük kullanımda aşağı yukarı 5 ile 15 derece arasında bir sıcaklığa tekabül ediyor. Standart kullanımda çok şey fark etmeyebilir ama profesyonel kullanımlarda, hız aşırtmalarda ya da başka iş yüklerinde bunun ciddi anlamda avantajını göreceksiniz. Bu anakart gerçekten üst seviye bir anakart. Zaten fiyatını size de baştan söyleyeyim. Fiyatı şu anda Türkiye pazarında 1950 lirayla 2300 lira arasında gidip geliyor. Mağazasına göre ya da kampanyasına göre değişiyor. Çok ağır bir anakart ve çok pahalı bir anakart ama gerçekten de bu fiyata açıkçası ben bugün 2000 lira civarında bir anakart almak istersem böyle bir şey almak isterim. Neden? Aorus'un bu anakartında gerçekten Gigabyte mühendisleri çok güçlü bir soğutma kullanmışlar. Gördüğünüz gibi şu parçaların hiçbiri plastik değil. Bunların hepsi tamamıyla çelik ve alüminyum karışımı. Bu gördüğünüz üst taraftaki burada genellikle VRM fazları bulunur. Bu kartta 12 adet VRM fazı var. Bu muhabbet çok geçiyor. Bu VRM, bu fazlar nedir işte 12 olması iyi mi, 8 olması kötü mü diye soran çok oluyor. Kabaca bir cevaplayayım. VRM dediğimiz bu yapının temel görevi işlemciye ihtiyacı olan enerji, elektriği, voltajı doğru bir şekilde aktarabilmek. Bir anakart üzerine ne kadar çok VRM olursa o anakart işlemciye o kadar çok yüksek ve stabil elektrik verebilir. Ve bu noktada da eğer hız aşırtma yapıyorsanız, yüksek hızlara çıkmaktan bahsediyorum burada. Yani hızını 5-600 MHz'den 1-2 GHz'e kadar çıkartmaktan bahsediyorum.
Eğer işlemciye hız aşırtma yapmak istiyorsanız ve ciddi bir şekilde yapmak istiyorsanız anakartınızın VRM'lerin olabildiğince çok olması lazım ki bu anakartta 12 adet var. Ve bu anakartın VRM'lerin tamamı Gigabyte'ın Direct Touch adı verdiği özel bir soğutmaya sahip. Bu soğutma çelik ve alüminyumdan oluşturulmuş ve VRM'deki bütün sigorta birimlerine, oradaki bütün faz birimlerine doğrudan temas ediyor. Ve gerçekten de soğutmada olumlu bir yönü var. Ben bu anakartı biraz hız aşırtma denemeleri sırasında biraz zorladım. Aslında dürüst olayım, fazla zorlayamadım çünkü elinde güçlü bir soğutma yoktu. Fakat ben hız aşırtma testlerine başladığımda 8700K'yı şöyle 5.1, 5.2'lere zorlamaya başladığımda işlemci kendi yapısından ötürü stabilitede bazı problemler yaşadı ama hani anakartın durumundan hiç haberi olmadı. Yani orada 5 GHz'lik 6 çekirdekli bir işlemci mi takıp overclocklamaya çalışıyorsun yoksa üzerinde Celeron mu çalışıyor hiç fark etmiyor. Anakart gerçekten buz gibi çok soğuk, çok serin, çok sakin çalışan bir anakart. Ve içine gerçekten de benim gibi bu işlere meraklı insanların çok hoşuna giden bazı ufak tefek trikler konulmuş. Çok güzel detaylar konulmuş ama inanılmaz güzel detaylar. İlk olarak şu detaydan bahsetmek istiyorum. Burada işlemci için 2 adet 8 pinlik giriş var. Şimdi giriş seviye anakartlarda burada ya 4 pin oluyor ya da 6 ya da bazen 8 pin oluyor. Tek bir 8 pin oluyor. Bunda 2 tane olması zaten baştan bu anakartın ciddi safkan overclock için yapıldığının bir göstergesi. Bunun dışında benim hoşuma giden başka güzel bir detay da şu kısımlar. Şu gördüğünüz parçalar süs değil, size az önce de söyledim. Bunlar yerinden sökebilen parçalar. Bunlar M2 SSD slotları. Bu slotlara Aorus'ta bir soğutma bloğu daha eklemişler. Hem altına taktığınız zaman SSD'nizi dışarıdan gelecek darbelere karşı anakartta o parçaları koruyor. Hem de SSD'lerinizin ekstra bir soğutma eklenmiş oluyor. Bu çok hoş, çok güzel bir detay. Bu kadar üst seviye bir anakart kullandığınız zaman onda şöyle güzel bir ses çipi istersiniz ki bu anakartta gerçekten çok güzel bir ses çipi var. ESS serisinden mükemmel bir ses çipimiz var. Zaten arka tarafta analog, dijital ve optik çıkışlarımız da var. 380 Aorus Master'ın bir güzel tarafı da Wi-Fi için kendi özel çıkışlarının bulunması. Hatta anteni de kutusuyla birlikte geliyor. O da çok güzel. Çünkü kablosuz kullanmak istediğinizde genellikle USB'den bir Wi-Fi anteni kullanılması gerekiyor. Fakat Aorus Master modelinde buna gerek yok. Dediğim gibi anteniyle beraber gayet güzel kullanabiliyorsunuz ve ping konusunda da hiçbir sıkıntınız olmasın. Kablolu bağlantıyla Wi-Fi bağlantısı arasındaki fark gerçekten son derece düşük. Anakartın kutu içeriği de gerçekten çok zengin. Artık eskisi kadar kutuların içine pek bir şeyler koymuyorlar ama Gigabyte bu Aorus modeline birçok güzel şey koymuş. Öncelikli olarak size şu aydınlatmayı göstermek istiyorum. İçinde kasanın içine takmak için çok güzel bir LED şerit var. Ve bu LED şerit öyle kafasına göre yanıp sönmüyor. Doğrudan anakarta bağladığınız zaman anakartın ışıklarıyla senkronize, eşgüdümlü olarak çalışabiliyor. Ama benim asıl hoşuma giden iki şey var. Onları göstermek istiyorum size. Bu konnektör parçasını kimse pek umursamıyor ama açıkçası benim için çok ihtiyaç duyduğum bir parça. Çünkü bu konnektör olmadığı zaman o küçük kablo bağlantılarını tek tek takmak zorunda kalıyorsunuz ve inanılmaz bir işkence oluyor. Yani sırf bunun için ekonomik bir anakart alasım gelmiyor. Bu parçanın çıkması önemli değil ama benim için gayet önemli bir şey.
Ve benim bir de şu çok ilgimi çekti. Anakarttan çıkan şu etiketler, stickerlar çok ilgimi çekti. Normalde bir anakartın kutusundan bir iki tane ufak tefek çıkar. Yani Gigabyte Aorus maşallah birçok güzel şeyi koymuş. Farklı renklerde, farklı çeşitlerde birkaç tane koymuş burada gerçekten. Kabloları etiketlemek için şurada birkaç tanesi var. O çok güzel. Kasaya yapıştırmak için birçok güzel farklı etiket var. Yani isterseniz hepsini kullanırsınız. İsterseniz bir tanesini kullanırsınız ya da birazcık uyanıksanız bunu alırsınız. İyi bir fiyata birilerine satabilirsiniz. Biraz da anakartın teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Z390 Aorus Master Intel'in 8. ve 9. nesil 1156 pinlik işlemciler için tasarlanmış ve piyasada üst segmentte bulabileceğiniz en güçlü anakartlardan biri. Üzerinde 4 adet RAM slotu var. Bu RAM'ler DDR4 ve 64 GB'a kadar destekliyor. Anakartın desteklediği maksimum hız ise 4266 MHz. Ama siz tabii ki bu hızla doğrudan giremiyorsunuz. Bunun için biraz overclock yapmanız lazım ki bu anakart gerçekten overclock konusunda gayet iyi bir anakart. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Aorus Master'ın üzerinde 3 adet PCI Express 16 bağlantısı da yer alıyor. Bu bağlantılar hem AMD Crossfire hem de Nvidia'nın SLI desteğine sahipler. Yani AMD kartlarla ya da Nvidia kartlarla çoklu ekran kartı kurulumu yapabiliyorsunuz. Üzerinde 6 adet SATA çıkışı var. Bunun dışında da aklınıza gelebilecek bütün USB sistemleri destekliyor. Type-C bir tane burada anakartın arkasında çıkışı var. Gövde içerisinde de bir tane Type-C çıkışı var. Yani kasanızda eğer bir USB 3.0 3.1 Type-C çıkışı varsa eğer anakartı onu da bağlayabiliyorsunuz. Şimdi kabaca bütün detaylara girmek istemiyorum. Yoksa uzadıkça uzar. Şöyle söyleyebilirim. Gerçekten çok üst düzeyde, çok üst seviye bir anakartından beklentiniz neyse Aorus Z390 Master modelinde bunların hepsi fazlasıyla var. Fakat Gigabyte bu anakartın özellikle hız aşırtma yeteneklerini çok ön plana çıkartıyor. Ben de doğal olarak gerçekten böyle bir şey var mı bir test etmek istedim. Şimdi Gigabyte bu anakart için Extreme Overclock için ideal diyor ki zaten burada işlemci için 2 adet 8000 koyması bunun ciddiyetini gösteriyor. Bunun dışında kartın iyi bir soğutmaya sahip olabilmesi için ciddi anlamda ağır çelikten, alüminyumdan oluşan soğutma sistemleri kullanması da bunun bir göstergesi. İşte M2 SATA'lar için, SSD'ler için soğutmaların eklenmesi de çok güzel. Şimdi biz bunu biraz da test edelim dedik. Şimdi ben bu anakartı aslında çok fazla limitlerine kadar zorlayamadım. Bu anakart için bir Core i7 8700K işlemcisi buldum. Güzel bir işlemci. Fakat maalesef iyi bir soğutucu bulamadım. Elimdeki hava soğutma sistemini kullanmak zorunda kaldım. Eğer elimde iyi bir sıvı soğutma kiti olsaydı, şöyle çift radyatörlü 4 fanlı bir tane olsaydı ben bu anakartta bayağı ciddi şeyler yapmaya çalışırdım. Ama elimdeki hava soğutma sistemiyle de elimden geleni yapmayı denedim. Elimdeki 8700K işlemcisini kullandım. Bu Intel'in son nesil işlemcilerinden 6 çekirdekli ve 12 izlekli ve 3.7 GHz taban hızına sahip. Fakat Turbo Boost devreye girdiğinde kendisini 4.7 GHz'e kadar çıkartabiliyor. Ben bu işlemciyi elimdeki hava soğutmayı kullanarak 5 GHz'e rahat bir şekilde çıkartmayı başardım. 5.1'i 5.2'yi de denedim. 5.2'de hiçbir şekilde stabiliteyi yakalayamadım maalesef. 5.1 GHz'de 1-2 defa çakıldı ama yine az buçuk gitmeyi başardı. Fakat yine orada fazla zorlamak istemedim. Nihayet emanet işlemci.
Onun yerine ben bu işlemciyi bu anakartta 5 GHz'de standart bir şekilde çalışmayı başardım. Stabil bir şekilde çalıştırmayı başardım. İşlemci yine biraz oldukça yüksek sıcaklıklara ulaştı. Böyle 60'lar, 70'ler, 80'lerde biraz onu tutmaya çalıştım. Ki bunun tek sebebi elimdeki hava soğutmanın yetersizliğiydi. Fakat anakart ısı konusunda gerçekten de o kadar iyi ki hiçbir şekilde bir sorun yaşamadım anakart tarafında. Şimdi gelelim asıl meseleye. Tamam, evet, Z390 Aorus Master çok iyi bir anakart, çok güçlü bir anakart, çok kaliteli, çok başarılı bir soğutması var. Voltaj dengesi gerçekten muazzam. Bunun dışında M2 SSD'ler için özel koruma ve soğutma sağlaması çok iyi. Üzerinde Sabre ses çipinin olması çok iyi. Bunun dışında Wi-Fi için kendi harici bağlantıların olması da çok iyi. Fakat insan ister istemez şu soruyu sormaya devam ediyor. Ya ben neden bir anakarta 2000 lira para vereyim? Şimdi bakın, bir anakarta sırf birilerine gösteriş yapmak için bu kadar parayı veriyorsanız baştan söyleyeyim size çok büyük bir hata yapıyorsunuz. Fakat bu kadar pahalı ve özel modellerin sebebi zaten birilerine hava atmak değil. Böyle bir anakarta kimin ihtiyacı var? Öncelikle şöyle bir ayrım yapalım isterseniz. Diyelim ki bilgisayardan anlamıyorsunuz, anlamak da istemiyorsunuz, zorunda da değilsiniz zaten. Sadece günlük işlerinizi halletmek istiyorsunuz. İşte film seyretmek, ofis işlerinizi yapmak, oyun oynamak vesaire istiyorsanız piyasada satılan 300, 400, 500 liralık anakartlar sizin işinizi çok rahat bir şekilde görür. Ama benim gibi kurcalamayı, bozmayı, orasını burasını yoklamayı ve zorlamayı seven bir geekle muhatap oluyorsanız açıkçası benim gibi adamlar bu tarz modelleri kullanmayı tercih ederler. Ben şu güne kadar elimdeki hiçbir donanımı o haliyle kullanıp bir kenara atmadım. Her zaman limitlerine kadar zorladım. Açıkçası bu tip anakartlar benim gibi donanımı çok seven, sınırları zorlamayı çok seven, kurcalamayı çok seven insanlar için çok ideal çözümler. Eğer hız aşırtma yapmayı seviyorsanız, işte işlemcinin hızını yükseltmekten hoşlanıyorsanız, bilgisayarınızı ve donanımınızı modifiye etmeyi seviyorsanız bu tarz anakartlar gerçekten de paralarının karşılığını fazlasıyla veriyor. Ya da bunun dışında donanım konusunda profesyonelseniz, iş yapıyorsanız, bu tarz bazı gösterilerin içindeyseniz, işte hız aşırtma gösterileri ya da stres testleri gibi işlerin içindeyseniz size gerçekten böyle güçlü bir anakart lazım. Bunun dışında tabii ki biraz estetiğe de önem veriyorsanız, çünkü günümüzdeki iyi kasaların hepsi artık şeffaflaşmaya başladı. Benim gördüğünüz bu PC7'nin de yan tarafı direkt cam ve bu kasanın içinde bilgisayar çalıştığı zaman çok güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. O zaman da böyle güzel bir anakart alabilirsiniz. Ama illaki bir donanım uzmanı olmak, bir donanım sevdalısı olmak zorunda da değilsiniz. Söz gelimi eğer profesyonel ya da yarı profesyonel bir oyuncuysanız, Twitch'te, YouTube'da streamler, yayınlar yapıyorsanız ya da profesyonel bir oyuncuysanız ya da profesyonel olma yolunda ilerleyen bir online oyuncuysanız sizin de bu tarz üst seviye anakartlara ihtiyacınız var. İşin o kısmında modifikasyon ya da estetik kaygıları bir tarafa bırakmanız ve anakartın içindeki bazı özelliklere odaklanmanız lazım. Bu tip anakartlar sadece görünüş olarak çok güzel değillerdir. Kullandıkları altyapı da çok iyidir. Mesela Z390 Aorus Master'da gerçekten oldukça güzel bir chipset var. Wi-Fi konusunda çok iyi bir chipseti var. Bunun dışında üzerindeki internet bağlantılarını destekleyen yapısı da son derece iyi.
Siz çok ucuz bir anakart aldığınız zaman onda standart bir Wi-Fi altyapısı alıyorsunuz. Standart bir internet bağlantı altyapısı alıyorsunuz. Ama bu tarz güçlü bir anakart aldığınız zaman ping konusunda gerçekten de o fiyatıyla doğru orantılı olarak size bazı avantajlar sağlıyor. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Ben bu anakartı biraz daha kurcalamaya devam edeceğim. Çünkü elimde şu anda çok güzel bir Gigabyte WindForce ekran kartı da var. RTX 2070, hatta izlemek isterseniz incelemesini de yukarıya koyuyorum linkini. Ben bu yılbaşını bu aleti kurcalayarak geçireceğim. Ona biraz daha eğlenerek geçireceğim. Abi bu arada size güzel bir haberim var. Bu video 2018 yılının son videosu değil. Yarın akşam bu yılın son gününe özel bir video yapacağım. Beklemede kalın, takipte kalın. Neyse, ben bugünlük burada bitiriyorum. Bu arada ürünü merak ederseniz linklerini de aşağıya koyuyorum. Açıklamalar kısmından linklere ulaşabilirsiniz. Daha da fazla uzatmıyorum. Mavi ekransız günler diliyorum. İyi günler.